Müslüman değil ama çok iyi biriydi. Cehenneme mi girecek şimdi? Tam da senin aklından, içinden geçen sorulara Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerle cevap veriyorum. Falanca kişi Müslüman değil ama çok ahlaklı, yardımsever, iyi bir insan. Cennete giremeyecek mi şimdi? Günümüzde pek çok kişinin aklına takılan bir soru bu. Diyorlar ki Müslüman olmamasına rağmen insanlığa faydalı buluşlar yaptı. Hayatını iyilikle geçirdi. Böylesi biri cenneti hak etmiyor mu? Allah onu neden cehenneme atsın? İlk bakışta adalet duygusuna aykırı görünebilir. Bir yanda inançsız ama erdemli insanlar, diğer yanda inanan fakat günahkar kişiler. Bu soru karşısında İslam'ın cevabı çok net. Cennetin anahtarı, temel şartı imandır. İman olmadan yapılan iyilikler kişinin sonsuz kurtuluşu için yeterli değildir. Şimdi bunu ayet ve hadis-i şeriflerle, çarpıcı örneklerle açıklamaya çalışacağım. Cennetin anahtarı imandır. İslam'a göre dünya bir imtihan dershanesidir. Ve buradan başarıyla mezun olmanın şartı son nefeste imanı muhafaza etmektir. Çünkü iman cennete giriş vizesidir. O vize olmadan cennete adım atmak mümkün değildir. Bu hususta Kur'an ve hadislerde açıkça ifade edilir. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din asla kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Yani Allah katında tek geçerli inanç sistemi İslam'dır. Başka inanç yolları ahirete kurtuluş sağlamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Kalbinde zerre kadar iman olmayan kimse cennetin yüzünü göremez demektir. Cennet iyiliğin değil, tevhid inancının ve imanın mükafatıdır. İman olmadan sırf iyi insan denilmekle cennetin kapıları açılmaz. Öyleyse bir kafir ahirette ebedi kurtuluşa ermek istiyorsa önce iman etmek zorundadır. Allahu Teala cenneti kazanmak için şu kadar iyilik yap dememiş. İman edip salih amel işleyin şartını koymuştur. İman olmadan yapılan iyilikler sahibine ahirette fayda sağlayacak bir sermaye olmaz. Nitekim Kur'an'da mümin olmayanların amellerinin boşa gideceği bildirilir. Tabii ki İslam iyilikte bulunmayı, çevresine faydalı olmayı emreder. Konuyu iyi anlamak lazım. Rabbimiz buyuruyor, de ki yaptıkları işler bakımından en çok zarara uğrayanları size haber vereyim mi? Bunlar dünya hayatında bütün çabaları boşa gittiği halde güzel işler yaptıklarını sanan kimselerdir. Aksini düşünen bir baksın. Kehf suresi 103-104 ayet. Onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar eden kimselerdir. Bu yüzden yaptıkları bütün işler boşa gitmiştir. Artık biz onlara kıyamet gününde hiçbir değer biçmeyeceğiz.
Kehf suresi 105. Görüldüğü gibi inkar içinde ölen bir insanın dünyada yaptığı iyilikler ahirette boşa çıkacaktır. Hatta başka bir ayette böyle kimselerin durumu çölde görülen seraba benzetilir. Susuz birinin uzaktan su arayıp peşinden koştuğu serap yanına varınca hiçbir şey çıkmaz. Yaptıkları bunca hayır iman olmayınca ahiret mizanında gerçek bir değer bulmayacaktır. İyi insan ifadesi yetmez. İman etmeden birine çok iyi bir insandı demek, bu da aslında ayrı bir mesele. Yani iman olmadan asla kurtuluş yok. Elbette iyi ahlak, yardımseverlik, insanlığa faydalı buluşlar değersiz şeyler değildir. İslam'da iyiliği, merhameti, ilme katkıyı teşvik eder. Ancak unutma, Allah katında iyi insan olmanın temeli ona iman ve itaatle başlar. Kişi Allah'ı ve onun dinini kabul etmiyorsa yaptığı iyiliklerin ahirette kendisine bir hak kazandırmasını bekleyemez. Kendi tercihiyle Allah'ın şart koştuğu imandan uzak durmuş bir insan varlığına inanmadığı cennete gitmeyi nasıl umabilir? Kur'an'ın ifadesiyle ahirete inanmayanlar iyi de işler yapsalar hüsrandadırlar. Çünkü iman yoksa kişinin hak katında bir değeri yoktur. Bu noktada bazıları adalet duygusuyla şöyle itiraz ediyor. Bir insan Müslüman olmadığı için ebediyen cehenneme gidecek. Ama bir Müslüman günahkar bile olsa sonunda cennete girecek, öyle mi? Bu haksızlık değil mi? Aslında bu Allah'ın vaadine ve şartlarına iman etmekle ilgilidir. Cenab-ı Hak imanla ölen her Müslümanın er ya da geç cennete gireceğini vaat etmiştir. Bu ilahi bir lütuftur ve Allah vaadinden dönmez. Ancak aynı Allah inkar üzere ölen hiç kimseye cenneti vaat etmemiştir. Tam tersine imansız gitmişse ebedi hüsranı hak edeceğini bildirmiştir. Dolayısıyla Allah'ın vaadi ortadayken ona iman etmeyen birinin bu vaadin muhatabı olmaması adaletsizlik değil, bizzat kulun kendi seçimidir. İman yoksa kişi ağzıyla kuş tutsa, yani imkansızı başarsa bile ahirette bundan fayda göremez. Şu noktayı da anlamak mühim. Cennet ebedi saadet diyarıdır ve oraya girmenin bir yeterlilik şartı vardır. O da iman etmektir. Bir insan cennete girmeyi umuyorsa önce cennetin sahibine iman etmek zorundadır. Vize olmadan ülkeye girmek mümkün olmadığı gibi iman olmadan cennete girmek de imkansızdır. Allah'ın rahmeti ve adaleti gereği dünyada yapılan hiçbir iyilik zayi olmaz. Hepsinin bir karşılığı vardır. Ama kafir için bunun karşılığı sadece bu dünya ile sınırlı kalabilir.
veya en fazla cehennem azabının biraz hafifletilmesi şeklinde tezahür edebilir. Ebedi kurtuluş için ancak imana bağlıdır. Nitekim hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Kim la ilahe illallah derse cennete girer. Yani tevhid kelimesini gönülden söyleyen er geç kurtuluşa erer. Fakat bunun hemen ardından şunu da vurgular. Muhammed'in canı sallallahu aleyhi ve sellem elinde olan zata yemin ederim ki bu ümmetten, yani tebliğ eriştikten sonra Yahudi veya Hristiyan fark etmez. Her kim beni duyar da gönderdiğim mesaja iman etmeden ölürse mutlaka cehennem ehlinden olacaktır. Başka bir rivayette kısaca beni duyup da iman etmeyen Yahudi ve Hristiyan elbette cehenneme girecektir buyurmuştur. Görüldüğü üzere peygamberimizi ve getirdiği dini kabul etmemek kişinin Allah'a inanıyor olsa bile cennetten mahrum kalmasına yol açar. Kelime-i tevhidin iki rüknü vardır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin onun Resulü olduğuna iman. Bu ikisinden birini reddeden kişi imanı sahih olmaz. Amelleri de ahiret için boşa gider. İmansız iyiliklere dair çarpıcı örnekler. Diyelim ki başka bir ülkeden gelen Türk vatandaşı olmayan bir kişi var. Türkiye'ye gelip yıllarca burada yaşasa, bu ülkeye sayısız hizmetleri yapsa bile vatandaşlık kaydı yoksa seçimde oy kullanamaz. Devlet dairesinde resmi haklardan yararlanamaz. Ne kadar başarılı veya hayırlı işler yapmış olursa olsun vatandaş olmadığı sürece kanunen o haklara sahip olamaz. Cennet de yüce Allah'ın mülküdür. Allahü Teala oranın vatandaşlık şartı olarak iman kaydı şartı koymuştur. İman kaydı bulunmayan, yani mümin olmayan kimse ister mazlum ister zalim olsun asla cennete giremez. Misal bir ülkeye seyahat ederken pasaport ve vize gerektiğini biliriz. Pasaportsuz bir yolcu sınır kapısından içeri alınmaz. Aynen bunun gibi cennete girmek için de geçerli bir iman pasaportu şarttır. İman pasaportu olmayan bir kişi isterse Nobel ödülü alsın, ister ampulü icat etsin, dünyayı aydınlatsın, isterse fakirlere yardım için her yere çeşmeler, okullar yaptırsın. Bunların hiçbiri ona cennetin kapısını açmaz. Çünkü o kişi cennetin sahibi olan Allah'ın koyduğu en temel şartlardan mahrumdur. Allah önce iman et diyor. Sonra yaptığı hayırlarla mükafatını katlayacağını vaat ediyor. İman olmadan yapılan işlerin ahirette sevap olarak bir karşılığı yoktur. Bazen üniversiteler öğrencilere genel af ilan eder. Ancak bundan yararlanabilmek için o üniversitede kayıtlı bir öğrenci olmak gerekir. Hiç kayıt yaptırmamış biri çıkan aftan istifade edemez. Benzer şekilde İslam dairesine girmiş, iman kaydı yaptırmış bir mümin ne kadar günahları varsa da iman sahibi ise Allah dilerse affeder veya cezasını çektikten sonra yine de cennete girer. Fakat ömrü boyunca imana gelmemiş bir insan ne kadar iyi olursa olsun Allah'ın müminlere vaat ettiği o affa ve rahmete aday olamaz. Çünkü affın şumulüne girebilmek için önce imanın kaydına girmek şarttır. Bir düşünün, bir şirkette gönüllü olarak çalışıp etrafa çok yardım eden biri. Eğer o şirketin resmi personeli değilse ay sonunda maaş alamaz. Öte yandan aynı yerde kadrolu çalışan bir personel fazla bir şey yapmasa dahi maaş hakkına sahiptir. Çünkü kayıtlıdır. İşte iman da kulun Allah nezdindeki kaydıdır. Mümin hataları da olsa kayıtlı kullardandır ve sonunda mükafatına kavuşur. Kafir ise gayretli de olsa kayıtsızdır. Yaptıkları resmi kayda geçmez. Ahiret maaşını alamaz. Bu misaller gösteriyor ki Allah'ın koyduğu sistemde iman tüm iyiliklerin değer kazanması için ön şarttır. İman olmadan yapılan iyilikler kişinin dünya hayatında faydasını görebileceği, belki iyi insan olarak anılmasına vesile olabilecek işlerdir. Hatta Allah dilerse bu iyiliklerin karşılığında dünya nimetleriyle ödüllendirilebilir. Ahirette ise durum farklıdır. Ahiret Allah'a kul olmanın karşılık bulduğu yerdir. Kul dünyada onu inkar etmişse ahirette ondan ödül bekleyemez. Sonuç iman ve amel birlikteliği. İslam inancına göre kurtuluş formülü hem iman hem salih amel birlikteliğidir. Kur'an-ı Kerim'de iman edip salih ameller işleyenler cennete girerler müjdesi defalarca tekrarlanır. İman salih ameli kabul ettiren ruh gibidir. Ruhsuz beden nasıl yaşayamazsa imansız iyilik de ahirette hayat bulamaz. Bu yüzden salih bir imana sahip olmak, sonra da imanın gereği güzel işler yapmak gerekir. Misal Efendimizin amcası ona kol kanat gerdi. Çok iyilik yaptı. Fakat bilgimiz dahilinde iman etmediğini şimdi biz de Ebu Talib'in cennete girebileceğine dair bir ifade kullanabilir miyiz? Hayır. Elbette hayır. Çünkü bu Allah'ın adaletine ters bir durumdur. Yine tarihte insanlığa büyük zararlar miras bırakan, mesela ahlakı bozan, fitne fesada yol açan kafirlere insanlığın işine yarar buluşlar miras bırakan kafirlerin ahiretteki durumu da azaplarının derecesi bakımından farklı olacaktır. Hiçbir iyilik Allah katında tamamen karşılıksız kalmaz. Ancak iman olmadığında iyiliklerin karşılığı ebedi kurtuluş şeklinde tezahür etmeyecektir. En fazla cehennemde azabın bir nebze hafiflemesine vesile olabilir. Allahu alem, özetle cennete kimin girip girmeyeceğini belirleyen ölçü iyilik miktarı değil, imanın olup olmamasıdır. İman insanın Allah katındaki değerinin temelidir. İman varsa er ya da geç kurtuluş vardır. İman yoksa kişi kendince çok iyi bile olsa ebedi hüsranı riski altındadır. Cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değildir.
İmam-ı Rabbani Hazretleri bu meseleye şöyle dikkat çeker. Ahirette cehennemden kurtulmak yalnız Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme uyanlara mahsustur. Dünyada yapılan bütün iyilikler ve keşifler onun yolunda bulunmak şartı ile ahirette işe yarar. Ona uymayanın yaptığı her iyilik dünyada kalır. Ahiretinin yakılmasına sebep olur. Ne kadar çarpıcı bir tespit. Yani peygambere ittiba olmadan yapılan işler ahirette kişiye fayda vermez. Son söz olarak diyebiliriz ki iyilik, güzellik, ahlak güzeldir. Fakat iman olmadan asla tam olmaz. İman iyiliğin meyvesidir. İman iyiliğin mayasıdır. İman olmadığında iyilikler ahiret fırınında ekmek olmaz. Allah kullarına hem imanı hem iyi işleri birlikte emretmiştir. İmanı olmadığı halde ama iyi insandı denilen kimseler aslında kendilerine yazık ediyorlar. Ebedi hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Gel hem iyi iman edip hem de iyi insan ol ki dünyamız da mamur olsun. Unutma, cennetin kapıları iyilik kahramanlarına değil, iman kahramanlarına açılır. Ve en büyük iyilik insanın kendi ebedi saadeti için yaptığı iyiliktir. Yani Allah'a iman etmek ve ona kulluk etmektir. Allah hepimize hüsnü hatime, imanla son nefes nasip eylesin. Hem dünyada hem de ahirette gerçek iyilik ve kurtuluş yolundan ayırmasın. Amin. Videomu izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı sakın unutma. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm.